Evet. Kıvanç Bey, hoş geldiniz.
Oğlum, kadrajdasın ya.
Pardon, ben geçeyim o zaman, ben soru soracağım ya. Kıvanç Bey, hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Yolun ortasındayız, şöyle kenara geçelim mi?
Tamamdır. Sağ olun. Dikkatli, dikkatli, dikkatli.
Tamam.
Pardon, ben hemen şöyle geçeyim.
Pardon.
Çok güzel bir sezonu geride bıraktınız.
Evet.
Sezon finalini bu akşam beraber izleyeceksiniz oyuncularla birlikte.
Harika bir sezon bitirdik. Bugün son bölüm. Çok mutluyuz. Ekip olarak çok güzel bir sezon geçirdik. Bugün de heyecanlı bir bölümle izleyicilerimize veda, yani kısa bir süreliğine veda edeceğiz. Yeni sezonda görüşürüz diyeceğiz.
Başak Hanım, siz neler söylemek istersiniz?
Yani herkesi tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir sezondu. Yeni sezonu heyecanla bekliyoruz.
Peki Kıvanç Bey, dizideki karakterinizi gerçek hayatınızda özdeştirdiğinizde gerçekten içinizde, gerçek hayatınızda, içinizde bir aslan var mı?
Yok ya, alakası yok.
Seyircinin çok merak ettiği şey çünkü Kuzey Güney'deki Kuzey Tekinoğlu'na da çok benzetiliyor rolünüz.
Alakası yok. O rol beyler. Alakası yok. O rol. İyi misiniz siz?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Her şey yolunda mı?
İçeri girmeden bir poz alalım efendim.
Tabii. Tabii. Rica ederim.
Hayırlı olsun tekrardan. Sağ olun.
Beyler teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun siz de.
Sağ olun. Merhaba. Hoş geldiniz.